Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kafa topu. Şuraya tutsam sesim gelmez. Neyse böyle tutmam lazım. Yoksa oynayamam. O zaman konuşmayayım, öyle bir şey olur mu? Aa, paketi açacağım. Ne paket? Bakayım. Kostüm paket. Kostüm mü çıkıyor bunlardan? Mavi krampon, mavi krampon, mavi krampon, mavi krampon. Şişme krampon, şişme. Güzel şeyler çıktı. Ödülleri al diyorum. Şimdi oyna diyelim. Maça başlayalım. Haydi. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar maçımız başlıyor. Bakayım.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Göremedim.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Maç kontrollü başladı. Ve işte
Nasıl ya, ben burada proydum.
Ceza sahasına doğru. Bu gole şapka çıkar.
Ne?
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Üçgen gol peşinde.
Gol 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 gol. Gol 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 gol.
Ağlarla buluştu. Ceza sahasına doğru. Direkt. Akın dolu bir vuruş. Maç bol gollü başladı. Şansını üst taraftan deniyor.
Akıllı mıydı o golüm?
Aman Allah'ım, gol gol gol.
Aa, sinir oldum. Bu kim ya?
Çivi gibi çaktı.
Al.
İyi vurdu.
Atma bunu.
Bu kez kafayla gol geldi.
Çok güzel. No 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 no. No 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 no.
Geride bıraktı.
No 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 no.
Rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
No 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 no.
Gol!
Ya oynamıyorum ben ya ama.
Diyemeyiz.
Çok kızdım.
Mağlup oyuncu erken pes etti. Maçın son 30 saniyesi. Ateşli top geldi. Ama çok zor. Havadan ateşledi. Topu 90'a astı.
Tamam, ben maçtan çıkacağım şimdi.
Şansını üst taraftan deniyor. İşte bu kadar.
Maçtan çıkacağım, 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 çıkacağım. Nasıl çıkacağım?
İki oyuncu da mükemmel.
Evet, maçtan çıktım arkadaşlar, kaybettiğim anlayınca 5 elmas.
Kim? Bu benden az.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Yok. Evet, az pro.
Top atışıyla maç başladı. Her ilk gol çok hızlı geldi.
Ya neden bu kadar?
Gol peşinde.
Bu karakter çok iyi be.
Kafasıyla vurdu.
Abi bu ne biçim karakter? Tipe bak, yakışıklı.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Çok yakışıklısın sen.
Süper bir gol.
Ya.
İyi vurdu.
Hey!
Maç 2-1.
Dur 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 dur. O gol.
Kafa vuruşu geldi.
Hayır hayır, saymıyorum, o gol atamamış da. Bana ne, bana ne? Bana ne?
Defans. İleriye adım bile atmıyor. Kafayla şut çıkardı. Top kalenin oldukça uzağına gitti.
Ben proyum.
Ve tekrar deneyecek.
Dur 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 dur.
Kalesinde gol.
Dur.
Sahaya sadece savunma yapmak için.
Ay.
Allah'ım gol.
Ben hep ortadayım. Bence kaleme geçmem lazım.
Hala beklemede. Maçta şimdi son 45 saniye.
Ama ceza gelir.
Kapanmayacak bir fark yok.
Sarı kart gelir abi ya.
Maçta gol, gol, gol. Kaleye baktı ve şut.
Çok vurmayın.
Gol! Havadan vurdu.
Ben maçtan tekrardan çıkabilir miyim?
Bir gol.
Bu üçüncü stadyumdakiler gerçekten pro. Bu benden hiç pro değil. Baksanıza arkadaşlar, hiçbir maç kazanamadım.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Ben sadece bir maç.
Başıyla maç başlıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Büyük gol geldi.
Golü atarım kardeşim. Ne oldu?